Buluşmada hesabı kim öder?
Tabii ki kız öder. Kim ödeyecek?
Kız mı öder diyorsunuz?
Aynen.
<laughs> Erkekler ödemiş olmasın?
Yok, bizde öyle bir şey yok.
İlk buluşma mı?
Evet.
Hadi ikinci, üçüncü neyse de ilkinde de hep bayan ödesin.
İkincide de üçüncüde de onlara da. Tabii ki.
<laughs> Peki, teşekkürler. Sizce?
Neyi?
İlk buluşmada hesabı kim öder?
Erkek öder.
Soralım mı? İlk buluşmada hesabı kim öder? İlk buluşma.
Parası olan öder.
Hayat müşterek mi diyorsun abi?
Evet, aynen.
Peki, teşekkürler. İlk buluşmada hesabı kim öder? İlk buluşma.
Bence çağıran kişi öder.
<laughs> Kim çağırdıysa o ödesin.
Evet.
Peki, teşekkürler. İlk buluşmada hesabı kim öder?
Valla fark etmez, herkes ödeyebilir, sıkıntı yok.
İlk buluşmada ama. <laughs> Fark ediyor mu ilk?
Benim bazen kız arkadaşlarım ödüyor, bazen ben ödüyorum. Değişiyor yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ ol. İlk buluşmada hesabı kim öder?
Nasıl yani?
İlk buluşmada hesabı kadınlar mı öder, erkekler mi öder?
Ya ben olsam ben öderim.
Erkekler öder diyorsunuz. Peki, teşekkür ediyoruz. İlk buluşmada hesabı kim öder?
Erkek öder.
Erkek öder.
Her zaman.
Sizce kim öder ilk buluşmada?
Bence de erkek ödemesi lazım.
Ödemesi gerekiyor.
Aynen.
Ama sonrasında belki ortak olabilir, değil mi?
Ortak olabilir, evet.
<laughs> Sence kim ödemeli?
Bence erkek.
Erkek. Oo, süper. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Buluşmada hesabı kim öder? Kadınlar mı erkekler mi?
Yani erkekler öder.
Erkekler mi ödemesi gerekiyor peki?
Evet.
<laughs> İlk buluşmada değil mi? Peki siz?
Bence de öyle.
Hep erkekler diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Sonrasında belki ortaklaşa paylaşılabilir değil mi ama? Ya hayat şartlarından dolayı.
Duruma göre.
Duruma göre. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben bilmiyorum.
Fikrim yok.
<laughs> Ortada sanki. Peki teşekkür. İlk buluşmada hesabı kim öder?
Ben.
Erkek diyorsunuz.
Aynen.
Siz?
Ne yapar?
Peki, teşekkürler. Buluşmada hesabı kim öder sizce?
Kendim.
<laughs> Kendim dedi yalnız.
<laughs> Yalnız yaşıyorum.
Erkek mi ödemesi gerekiyor?
İlk buluşmada o ödesin, ondan sonra da Tabii canım, ondan sonra da öyle olur yani.
Paylaşırız diyorsun.
Bir kere buluşmadığım için bilemiyorum.
Hayat şartları. <laughs>
Buluşmuyoruz, o ayrı bir şey de ama yine de Mantıken odur tabii ki.
Genel anlamda erkek diyorsun. Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İlk buluşmada hesabı kim öder sizce?
İlk buluşmada kim öder?
Hesabı kim öder?
Bayan erkek?
İkisi arasında diyelim.
Erkek öder canım ilk buluşmada.
Erkek mi ödemesi gerekiyor?
Bence erkek öder.
Olay artık 50-50 oldu ya hani hayat şartları.
Olsun, ne de olsa erkek öder diye düşünüyorum.
Yine bizde kalsın diyorsun abi.
Tabii yine de saygılı.
<laughs> Peki, teşekkürler.